Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir pony açılımı yapıyoruz. İşte gördüğünüz bu kocaman kutu tabii ki de kamerada gözükmüyor. Göstereyim. Evet arkadaşlar, Twilight Sparkle'ı açacağız. Arkadaşlar bu benim ilk pony açılımım. Ve benim hiç Twilight Sparkle Pony oyuncağım olmamıştı ve uzatmadan açılıma başlayalım. Ve evet, önce şunu çıkaracağım. Evet. Buradan açılıyor galiba, şu tepeden. Arkadaşlar galiba şu yumruk işareti olan patlatma içinde bir sıvı olduğunu söyledi. Arkasındaki dikkat yazısını okudum. O sıvının çıkmasından çok korkuyorum. Evet. Üstündeki şu kartonu açayım. Pony'nin kafası koptu. Evet. Evet. Çöp çıktı. Evet. Burada da bantlar varmış. Tepesinde açayım. Evet. Şuraları da açayım. Evet arkadaşlar. Şöyle ayakları da falan çıktı hep. Uçtular. Evet. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bu da burada dursun az bir. Bilekliği de burada. Bir de diğer ikisi. Saç bandı. Ve en büyük kısım geldi. Kıyafetini ben çıkartacağım şimdi. Ay ay. Eklemli pony. İşte ben şimdi ayarlayayım bunu. Evet, normal pony biçimini ayarladım. Ve sıra geldi en korkunç ana. İçinde bir sıvı varmış ve korkuyorum. Arkadaşlar galiba ben bunu anneme vereceğim. Videoda açamayacağım çünkü korkuyorum. Annem açacak maalesef. Evet arkadaşlar, sıvı yok galiba içinde. Şunu çıkartayım. Bu ne ya? Kızıl derili, kızıl derili kıyafeti çıktı. Bu ne ya? Acaba sıvı dediği şey bunda mı? Ben bunu da açıp geleyim mi? Korkuyorum ya. Arkadaş içinde bir şişkinlik hissediyorum ama patlar diye de korkuyorum. Bayağı bir korkuyorum çünkü sıvı bunda galiba. Sıvı bunda galiba. Şuna, şu şurada bir dursun. İçinde bir de kum gibi bir şey var. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, içinden bir şey çıkmadı. Sadece toz gibi bir şey çıktı onun içinden. Ee, kıyafet diyor. Bir de şöyle bir şey diyor. İkinci bir şey var diyor ama hiçbir şey anlamadım. O ne? Dur bir, durun bir. Şöyle şeyine bakalım. Yani bir şey çıkmıyormuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.